Hem bir kitab ı emri davet. Yani beşeri hem Cenab-ı Hak emri bil maruf nehyanil münkere teşvik eder. Hem de bunu nasıl yapacağımızı bize ne yapar? İzah eder. Der ki Estağfirullah vel teküm minkum ümmetun yed'un ilel hayr. Sizin içinizden her zaman bir topluluk bulunsun. Bu bir emirdir yani. Ümmeti Muhammed'in içinde her an o topluluk ne yapsın? Mevcut bulunsun. Onlar ne yaparlar? Yed'ûne ilel hayr. Hayra çağırırlar, davet ederler. Ve ye'murûne bil marufi, iyiliği emrederler. Ve yenhevne anil münker. Ne yaparlar? Kötülükten insanları nehyederler, men ederler. Ve ulâike humul müflihun. İşte kurtuluşa eren kadro da bunlardır. Cenab-ı Hak irşada sevk eder ama ondan sonra Musa Aleyhisselam'a der ki o Firavun azdıkça azdı, fekûlâ lehu, siz ona gidin, Harun'la beraber gidin Aleyhisselam. Kavlen leyyina. Ne yapın ona? Yumuşak söz söyleyin. Yumuşak ifadeler kullanın. İrşatta bir metodu Cenab-ı Hak bize ne yapar? Verir. Bu ayet yalnızca Musa Aleyhisselam'a ne yapmaz da? Bakmaz. Musa Aleyhisselam'ın zatında hem İsrailoğullarından hem ondan sonra gelen ümmetlerden hem de hususen ümmeti Muhammed'in irşad eden kadrosunda bulunması lazım olan vasfı Cenab-ı Hak bize ne yapıyor? Veriyor. Kavlen leyyina. Güzel bir üslup kullanın, güzel söz söyleyin. Ve benzer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a olan hitaplarda aynı şekilde Kur'an-ı Hakim'de mevcuttur.